Dostlar merhaba. Hoş geldiniz. Ben Eyüp Hoca. Kıymetli dostlarım, bir soru bir teknik köşemizde pekiştirmelerle ilgili güzel bir soru çözeceğiz. Yine çok önemli detayları öğreneceğiz. Detaylara hükmet, fark yarat. Haydi bakalım hemen sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kurala uymayan bir pekiştirme yapılmıştır? Pekiştirmelere bakalım. Perperişan, simsiyah, güpegündüz, sımsıcak, yemyeşil. Pekiştirmeler verilmiş. Aslında hangisinin farklı olduğunu az çok fark ettik ama şurayı bir okuyalım. Kimi niteleme sıfatlarını pekiştirmek için sıfatın ilk ünlüsüne kadar olan kısmı M P R S ünsüzlerinden yakışanı ile kapatılır ve bir örnek gibi sıfatın başına getirilir. Yani şunu demek istiyor. Kelimenin ünlüsüne kadar olan kısma gel P, sonra M P R S'den birini getir, getirdim. Sonra kelimeyi tekrar et diyor. Perişan, per perişan. Siyah, bakın ünlüden sonra M gelmiş, simsiyah. Hangisi bu kuralın dışındadır? Bu kuralın dışında olanlar değerli dostlarım içinde ünlü türemesi olanlardır. Bak buraya, gündüz kelimesi normalde bu kurala göre, yukarıda bahsedilen kurala göre güp gündüz şeklinde pekişmesi lazım değil mi? Ama baktığımız zaman P ünsüzünden sonra kelime tekrarlanıyor ama arada bir de ünlü türemesi var. Güpe gündüz, yapayalnız, sapasağlam değil mi? İşte burada bahsedilen kuralın dışında bir kullanımdır bu. Haliyle cevabımız da C şıkkı olacak. Sımsıcak yine kurala uygundur. Yemyeşil yine kurala uygundur. Herhangi bir ünlü türemesi yok. Evet, C şıkkındakini aynı zamanda ünlü türemesi olarak da alabiliriz hocam. Ünlü türemesinin bir çeşididir. Unutmayalım. Evet, teşekkür ediyorum dostlar. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.